Ve sevgili yay burcu, yükselen yay ve ay burcu yay olanlar, bakalım yedi on üç Ekim haftası sevgili yay burçları için hangi enerjilerle birlikte geliyor? Şimdi bu videoları aslında birleştirip yapacaktım. Yani tüm burçları aynı videoya koyacaktım ama baktım ki bu haftanın enerjileri yüksek ve uzun sürecek anlatacaklarım. Dedim ben güzellerimi böyle, e, hani dakika bulmakla uğraştırmayayım. Ben yine tek tek çekeyim videoları, güzellerim de izlesinler dedim. Şimdi sevgili yaylar, bu hafta heyecan verici bir hafta olacak. Çok yüksek enerjili bir hafta olacak ve gökyüzündeki önemli açılar seni özellikle de kariyerin, uzun vadeli planların, sosyal bağlantıların açısından harekete geçmeye teşvik edecek. Yani, e, enerjin çok yüksek sevgili yay burcu. O böyle senin hani maceracı, böyle biraz özgürlüğüne düşkün bir yönün var ya, işte bu yönün çok ortaya çıkacak. Belki böyle bir anda kendini bir orada bir burada bulabilirsin. Pat oradaydım, pat işte bir telefon geldi şuraya gittim diyebilirsin. Hatta e, Jüpiter biliyorsun bu hafta retroya girecek, bundan bahsettim ve Plüton da direkt hareketine başlayacak. Şimdi bunun senin için anlamı ne? Ee, eski ilişkiler sevgili yaylar şöyle bir gündeme gelecek. Eski ilişkilerin, eski ortaklıkların, işbirliklerin. Ee, ben kimle ne yaşamıştım ya geçmişte deyip şöyle bir düşündüğüm bir zaman dilimi olabilir. Hatta bu dönemde eski aşklar da kapını çalabilir sevgili yay burcu, uzun zamandır görüşmediğin. Ya biz seninle ta ne zaman görüşmüştük? Nereden çıktı şimdi bu kişi ya? Hayırdır, niye aradı beni? Diyeceğim bazı insanlar senin kapını çalabilir. Belki bunlar hani özel arkadaşlıklar olabilir veya normal arkadaşlıklar, dostluklar şeklinde de olabilir. Şöyle bir bak bakalım, belki de geçmişte kaçan bir fırsat bu hafta tekrardan karşına geliyor. Ve yine devam ettiğimizde bu hafta boyunca ilişkilerindeki eski hataları gözden geçirip bunları düzeltme fırsatı da bulabilirsin. Tabii ki insan kendinde asla hata bulmaz, değil mi güzellerim? Bir hata olmuşsa onu karşımızdaki kişi yapmıştır herhalde yani. Biz hata mı yapacağız? Hani böyle bakarız genellikle olaya ama Ee, bazen tabii ki bizler de hata yapmış olabiliriz. Yani bazen şöyle deriz, ya onu da demeseydim iyi olurdu ya, üf dedim bak küstürdüm görüyor musun? Hani belki birisini küstürmüş olabilirsiniz. Şöyle bir hani, e, bir düşünelim bakalım, birini küstürdük mü durduk yere, sert bir şey mi söyledik, yanlış mı alındı? Yani yanlış anlıyorsa da hani siz de temiz bir kalple söylüyorsanız yani o da onun problemi artık. Herkes de her şeyi yanlış anlamasın değil mi güzellerim? Millet de bir hassas bir hassas. Yani açık açık bir şey söylüyorsun, yanlış anlıyor. Yo, aslında yanlış anlamıyor, doğru anlıyor da işine gelmiyor. Ya da hani duydukları, e, aa, e ne ağası, ben sana doğruyu söylüyorum, bu böyle yani. Değil mi güzellerim? Ama şimdi herkes böyle değil.
İlla hani bir allayacaksın, pullayacaksın, öyle anlatacaksın her şeyi. Neyse, sizi böyle hani o pozitif mizacınızı tanıyan, gerçekten sizi seven insanlar vardır çevrenizde. Eee, kırılmışlarsa da artık hani sizin elinizden gelen bir şey yok. Düzeltme fırsatı bulursunuz. Düzelirse düzelir, düzelmezse de artık, eee, kendi bilir yani, ne yapalım değil mi güzellerim şimdi? Eski partner çıkabilir, eski iş ortağı çıkabilir, sürpriz gelişmeler olabilir bu haftadan itibaren benden söylemesi. Eee, tabii bu etki sadece bu haftayı da kapsamıyor. Çok uzun bir dönemimiz var daha. Eee, bundan sonraki dönem olarak yine söyleyebilirim, eee, bunun için. Şimdi Plüton da direkt harekete başlayacak. Plüton ne çektirdi? Plüton ne çektirdi sevgili arkadaşlar, sevgili yay burçları? Eee, geçen seneden beri, eee, uğraştırdı durdu. Şimdi, eee, bu direkt hareketi sizin özellikle parasal anlamda çok güçlenmenize işaret ediyor. Özellikle geçen seneden beri, eee, bazı şeyleri artık çözdüyseniz hayatınızda para kazanmakla ilgili, yani, eee, ben nasıl yapacağım, ne edeceğim gibi, çünkü krizleri geçen sene size yaşattı Plüton. Şimdi bunları artık diyor ki bir çözüm bulmuş olman gerekiyor sevgili yay burcu arkadaşım. Ben diyor çünkü sana bir kriz yaşattım. Sen bu krizden çıkarken neyi yapıp neyi yapmaman gerektiğini anlamış olmanı bekliyorum diyor hani. Tabii kişileştirerek anlatıyorum. Gezegenin oradan kalkıp bize bir şey söylediği yok. Ee, eğer ki hani aa evet ben buna uyandım bak şimdi anladım böyle yapmam gerekiyor dediğim bir şeyler varsa e, artık bundan sonra güçlenme geliyor. Yani daha çok kazanç, hatta ortaklaşa kazançlar, gelir artışı, maddi kaynaklarının artması, e, yeni gelir kapılarının hayatına gelmesi gibi e, süreçler seni bekliyor diyebilirim. Yani iyi bir şeyler olacak diyebilirim. Bu arada güzellerim, hani sana nasıl ulaşıyoruz, ne yapıyoruz, yazıyorsunuz yorumlara. Aslında her yerde linkimiz var, niye görmüyorsunuz bilmiyorum. Ee, şimdi yeni bir alan ekledik. Koçluk alanı, Melysid Koçluk diye geçiyor. Aşağıda link var, melysid nokta com. Buradan sitemize gelip e, koçluk hizmetlerinden yararlanabiliyorsunuz. Benim söylememe gerek yok. Aşağıya baksanız göreceksiniz zaten, soruyorsunuz. Çünkü ulaşamıyorum, göremiyorum. Orada link var güzellerim, ne yapayım yani. Oraya koymuşum. Bir zahmet bakalım. Değil mi? Peki, devam ettiğimiz zaman Merkür burç değiştiriyor bu hafta. on üç Ekim'de burç değiştiriyor. Bu da özellikle sevgili, e, yay burçlarının rüyalarını çok hareketlendirecek. Bak bilinçaltın, rüyaların. E, vallahi kız rüyamda gördüm, bu hafta gerçek oldu diyeceğin olaylar yaşayabilirsin. Veya hani öyle bir rüya görürsün ki gerçekten sana bir konuda bilgi verir. Bazı öyle rüyalar vardır ya, insan hani gerçek miydi, rüya mıydı, ya ben ne gördüm ya da aa ay çıktı vallahi rüyam çıktı. Ne alakası da var, hiç de aklımda olmayan bir şey dediğiniz durumlarla illaki hepiniz bir noktada yaşamışsınızdır. Şimdi bunları yaşayabileceğiniz, daha fazla yaşayabileceğiniz bir süreç. Özellikle hafta sonuna doğru, e, dikkat edelim sevgili arkadaşlarım.
Şimdi sekiz Ekim'de yine bu haftanın bir etkisi, e, ne oluyor? Sizin gezegeniniz olan Jüpiter, o, e, sizin çok sevdiğiniz gezegeniniz, e, Merkür'le üçgen açı yapıyor. Bu da güzel bir şey. Özellikle de söyleyeyim size sevgili yaylar, sizden hoşlanıp da söylemeyenler, size karşı duyguları olup da göstermeyenler, gizli gizli duygularını yaşayan o platonikler var ya, onların, e, böyle bir kendini gösterdikleri bir zaman dilimi olabilir. Şimdi demin de söyledim zaten. Belki kırılmışlardır zamanında, hani tam size böyle kendilerini gösterirken, e, tam kendimi ifade edecektim ki kırıldım deyip küsüp gitmişlerdir güzellerim. Vallahi artık milleti anlayamıyoruz yani, değil mi? Her şeye de küsüyorlar, her şeye de kızıyorlar. Ee, böyle bir insanlar, e, kendilerine toz kondurmuyor ama başkasına gelince dil papuç kadar olmuş sevgili yay burçları. Bunu siz en iyi anlarsınız. Neyse, öyle küstürdüğünüz birileri, e, belki de platoniktir. Bu hafta ortaya çıkabilir, kendini gösterebilir. Ve devam ettiğimizde, e, Merkür'ün bir de Kiron'la test, e, sekstil açısı olacak. Bu da özellikle iş hayatınızda diyor, e, çözülmeyen bir konunun çözülmesi. Ee, bir arkadaşınızla, iş arkadaşınızla belki çözemiyorsunuz. Hatta ben size şöyle söyleyeyim, Kiron sekstil ya. Hani sana diyor ki şöyle yap, böyle yap, öyle yap, öyleydi de böyleydi. Al kardeşim buyur kendin yap. Öyle mi? Yaptığımı beğenmiyor musun? Buyur kendin yap burada deyip çözdüğünüz bir olay. Yani her şeyi böyle çözemezsiniz tabii ki ama burada sanki bu kişi sizin yerinize iş yapıyor, sizin yerinize bir şeyler yapıyor. Sizi geliştirmek yerine ya da hani, e, faydalı bir geri bildirim vermek yerine karışmayı ve, e, boş yapmayı tercih ediyor. Şimdi böyle biri varsa eğer hayatınızda, e, bu şu anlama geliyor: İş yerinizde buyur sen yap diyeceğinizde birileri bu hafta olabilir sevgili yay burçları. Şimdi güzellerim, yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Linkimiz aşağıda melysid nokta com. Koçluk çalışmalarından yararlanmak, bireysel çalışmalardan yararlanmak için buradan gelebilirsiniz. Ekledim. İki tane profilim var artık. Bir tanesi de koçluk. Ee, okuyun ama gelmeden önce ne neymiş bir öğrenin. Ondan sonra sorularınızı ya da yapmak istediklerinizi, e, gönderin sevgili arkadaşlarım. Yıldızların ışığı bir daha üzerinizde olsun. Tekrar görüşmek üzere.